Selamlar. on dokuz Eylül'de Apec'in V B dört modeli A yüz bir mağazalarında satışa çıkıyor. Piyasada olmayan bir model ve ilk çıktığı günden beri Volta elektrikli bisiklet kullanan birisi olarak bu modeli size tanıtmak istedim. Katalogda bence bazı hatalar vardı. Fabrikaya sorup düzeltmeye çalıştım. Yeni bilgiler geldikçe de sabit yoruma yazarım. İyisiyle kötüsüyle önemli bilgiler verdiğim bu videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Öncelikle şunu söyleyelim, süper denilebilecek bir bisiklet değil. Zaten kataloğun ikinci sayfasının üçüncü sırasında küçücük bir yer bulabilmiş kendisine. Buna rağmen göz dolduran özellikleri de yok değil tabi. Bir defa bu model Volta'nın ilk dağ bisikleti modeli. Piyasada pek fazla M T B yok. Olanlar da burada olduğu gibi hub motorlu değil. Pedaldan motorlu mid-drive modeller. Tabi fiyatları da yüz bin lira civarında. M T B için genellikle kit alıp montaj yapmak tercih ediliyor. Ama son zamanlarda onların da fiyatları bir hayli arttı. apec V B dört otuz altı volt on amper saatlik batarya ve iki yüz elli watt arka tekerlekteki hub motorla geliyor. Bu size düşük gelmiş olabilir ama kanunlar gereği iki yüz elli watt olmak zorunda. Büyük tekerlekli modellerde otuz altı voltun yeterli tork vermediğini düşünüyor olsam da siz de biraz pedalladığınız sürece oldukça dik yokuşları bile bu bisiklette çıkarsınız. on amper saatlik batarya kapasite olarak piyasa ortalamasının biraz altında kalmış. Bununla kırk kilometre kadar yol gidebileceğinizi söylemek gerçekçi olacaktır. Batarya kutusu suluk bölümüne yerleştirilmiş. Bir M T B için iyi olmuş, zira ağırlık merkezini öne taşıyarak denge sağlanmış. Ayrıca bu tipte olmayan kızaklı tipler sallantılarda tangır tungur çok ses çıkartıyor. Bir elektrikli bisiklette motor ve bataryadan sonra en önemli şey bence frenler. Hele ki bir dağ bisikleti için olmazsa olmaz. İşte burada Volta V B dört farkını ortaya koyuyor. Arka freni hidrolik disk fren kullanmışlar. Kesinlikle çok iyi olmuş. Gerçi fotoğraflara bakınca hidrolik fren koluna benzemiyor ama A yüz bir katalogda özel olarak belirtilmiş. Bu durum kullanıcıları işçilikle beraber iki bin liralık Shimano M T iki yüz frene geçme masrafından kurtarıyor. Önde hidrolik olmayan mekanik disk fren var. Olumsuz olarak söyleyebileceğim bir şey arka frende sensör bulunmaması. Uzun vadede motor arızalarına yol açabilecek bir durum. Benim geliştirdiğim manyetik fren sensörünü kullanabilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Evdeki prizden kendi adaptörüyle dört beş saatte şarj edebilirsiniz. iki üç lira şarj maliyeti olacaktır. Yani tüketim oldukça düşük. üç liraya kırk elli kilometre gidebiliyorsunuz. Bataryanın kolayca sökülebildiğini de söyleyelim. Lityum iyon bataryasının ömrü beş yüz altı yüz şarj döngüsü ve iyi ortamda saklarsanız üç dört yıl verimli kullanırsınız. Jel aküler gibi bir iki yılda çöp olmuyor yani. Ağırlık da önemli bir faktör tabii. V B dörtte alüminyum şase kullanılmış. Bu da bisikletin görece hafif olmasını sağlıyor. yirmi yedi kilogram ağırlığında. Eğer kilonuz yüz on kilogram altındaysa bu bisiklet size uygun. Gidonun yüksekliğini ve ön arka mesafesini ayarlamak da oldukça pratik. Katlanma özelliği yok. Asansöre sığdırmak zor olacaktır. Ayrıca toplu ulaşım araçlarında katlanan bisikletlerde herhangi bir saat sınırı bulunmazken bu tip bisikletler her saat binemiyor. Aksesuarlara bakacak olursak ön far gayet güzel. Arkada far yok. Zincir koruması oldukça küçük.
Ve bence büyük bir eksiklik, çamurluğa da yer verilmemiş bu modelde. Lastikler orta kalınlıkta, yol bisikleti gibi akarak gitmese de yirmi yedi buçuk inç büyük ebatlı olduğu için yirmi inç küçük tekerleklilere göre çok daha keyifli bir sürüş imkanı sunuyor. Shimano'nun vitesleri kullanılmış. Ön ayna kolda tek dişli mevcut. Arka dişli de yedi vites var. Madem bu bisiklet dağ bisikleti tarzında, yirmi bir vites beklerdim açıkçası. Veya en azından dik yokuşları düşünerek birinci vitese Mega Range ruble takılıp şov yapılabilirdi. Yine de dengeli bir ayna kol ruble yapısı olduğunu söylemek mümkün. Bu elektrikli bisikleti kullanırken ehliyet gerekmiyor. Plaka, ruhsat, vergi vesaire bunların hiçbiri yok. El gazına değinmedik. Voltalarda el gazı hem beyin hem de ekrandan kısıtlanmış oluyor. Yani piyasadan bir parmak gazı alıp takarsanız çalışmıyor. Ben de zaten bu tip pedal destekli elektrikli bisikletleri motosiklet gibi kullanmayı tavsiye etmiyorum. Spor ve sağlık ön plandaysa tercih etmenizi öneririm. Yine de özellikle yokuşta veya trafik ışıklarında ani hızlanma ihtiyacı olabiliyor. Bunun için benim geliştirdiğim el gazı dönüşüm aparatını kullanabilirsiniz. Açıklamada linki mevcut. Hız maksimum yirmi beş otuzlara çıkıyor. Daha fazlasına motorun gücü zaten yetmiyor. Yokuş aşağı tabii ki hızlanmak mümkün. Yani hız yirmi beşi geçince fren yapmıyor. Sadece motor destek vermeyi kesiyor. iki yıl Volta garantisi var ama batarya için kabul edilen garanti süresi altı aydır, aklınızda olsun. Fiyatı yirmi bin lira. Taksitle alırsanız yirmi üç bin civarı. Avantajlı bir fiyat olduğunu söyleyebilirim ama süper bir fırsat da sayılmaz. Çünkü rakibi diyebileceğimiz R K S'nin T yedi, W altı gibi modelleri veya A R C üç yüz üç gibi modeller de yirmi bin lira civarında satılıyor. Tabii şunu unutmayın. iki bin liralık hidrolik disk fren avantajı bu bisiklet için önemli. Voltalarda kalite kontrolden kaynaklı fren, menteşe gibi mekanik problemler yaşansa da batarya ve motor problemi yaşayanlar çok az. Bunu da dikkate alın. Bir üst segmentteki M T B'lerin kırk elli bin lira satıldığını göz önüne alırsak ve uygun fiyatlı, abartı olmayan bir M T B almayı istiyorsanız değerlendirebilirsiniz bence. Ama yok, ben özel süspansiyon isterim, zırhlı lastik isterim, yirmi bir vites isterim, servise gidince lep demeden leblebi anlasınlar, yokuşları pedalsız çıkmam lazım, bin watt motor isterim derseniz bu bisiklet size göre değil, başınıza dert alırsınız. Bu bisikleti almayı düşünüyorsanız şimdiden hayırlı olsun. Kanalımda elektrikli bisikletlerle ilgili pek çok içerik var. Muhtemelen daha sık görüşeceğiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.